Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir video atmadığımı düşünüyorum. Hemen gireceğim. Arkadaşlar lütfen beğenip abone olup bildirimleri açın. Bakın kuzenimden ilerledim. Kuzenim 100 abone oldu. Ben 15'te takıldım, yeter. Atın artık abone. Size artık bu arabanı tanıtacağım. Bu ne biçim ses lan? Arkadaşlar size bu arabayı tanıtacağım. Modifiye ettim. Bu da gezi arabamız yani Tofaş. Yani o bakımdan. Şimdi kapıyı açalım. Arkadaşlar. Maske geliyor. Araba çok hızlı, tutamıyorum o yüzden. Bak. Bak bak. İbreyi görebiliyor musunuz? Burası kurallara uyamıyoruz ki yani. Arkadaşlar bir dahaki videoda bu arabanın o külüstür arabanın satışını yapıyorsunuz. Hatta belki de 5 dakika sonra kayıtlı olabilirim. Arkadaşlar polise görünmemeye çalışıyorum. Hüsamettin abim nereye gidiyorsun şu an? Hüsamettin abi. Hüsamettin abim burada mı lan? Abi niye gitmiyor? Ya abi. Hey ben sizin var ya, arabanın içine ya. Çık ya. Hüsamettin abinin eve gireceğim. Çık. Delirttiniz lan. Çık. Harika. Tamam. Burası güzel. Tamam. Bana ne kardeşim? Kim biliyorsa girsin bana. Allah bana karışmayın. Arkadaşlar bu arada şaka yaptım. Böyle Hüsamettin diye biri yok. Sadece ben sizi eğlendirmek amacıyla. Lan oğlum ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Ulan. Terbiyesiz. Arkadaşlar böyle yılbaşı geldiği için böyle özellikler geldi de abi benim arabaya bakar mısın ya? Aa, polis geçiyor lan. Polis burada. Arkadaşlar eğer polisin yanında hız yaparsanız, polisin yanında benim gibi bir tane öküz gibi arabanız varsa sakın hız yapmayın polisin yanında. 90'la bile gidiyorsanız ceza yazıyor, sizi yakalıyor, arabanıza el koyuyor. Çık. Ya Allah'ım sabirin ya. Merkez sen.
Yeter ya. Allah! Arabanın ön taraf. Oğlum sivrisine döndü lan araba. Sakın. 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 Bas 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 bas. Allah. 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 Abla sen ne yaptın ya? Daha doğrusu araba sen ne yaptın ya? Ne yaptın oğlum? Arka tarafta bir şey var mı? Bagaj açayım. Arabada bir şey var mı? Bir dakika arkalar. Yok. Oğlum kapı açık. Şuraya gireceğim. Otoparka gireceğim. Babaların yanına. Ha bak burada yamulmuş bak. Şöyle bakınca gözüküyor mu bilmiyorum ama. Abi ön taraf feci gitti ya. Baksana. Bak bu taraf sağlam. Hiç şey yok da burada biraz yamulma var. Burada öküz gibi çarptım. Biraz da burada var. Burada yok ama. İki taraf, şu taraf sağlam, bu taraf pert. Arkadaşlar siz kısa söz diyeceksiniz ama ben biraz şey yani kötü videoları atıyorum. Hayır. Arkadaşlar combo kaza şeyi yaptım. Ses geliyor lan. Ha? Noel Baba'nın sesi bu. Bir şey diyeyim mi? Ben bunların hepsini Allah nasıl ya? Ben bunların hepsini şey yaparım. Bunların hepsini ben geçerim. Nerede? Vay be. Vay vay bebek yok sana gerek ya. Biraz da drift yapacağım. Ya dur dur. Şey denize yakın yapmayacağım. Döndürüyorum. Hadi.
Bir tane daha. Dur. Artık Allah. Arkadaşlar şura bir 70-60 olsun şu mavi taslaklar. 22 tane olan. Bir 70 olsun. Bu arabayı satacağım. 92 olacak. Biraz daha biriktireceğim. Video izleyeceğim. Şey yapacağım. Yeni araba alacağım ama. Bu araba kötü ya. Hızlı gidiyor bir de. Çok hızlı gidiyor ama bak. Bakın. Bunun için ibreyi gösteriyorum. Bakın şu an en fazla hızı 301 var ama. Gelin azıcık da bayiye gerek. Araba işte o ediyor. Anam. Çık kardeşim çık. Çok güzel ya. Bismillah. Allah çarptık. Bak. Bak. Döveceğim. Çık. Direkt iterim arabanı. Çık çık çık. Ay arabanı girme. Oğlum bak. Sen çok oluyor. Ablam. Bak. Güzel ablam yürü git. Adamın arasına bırak. Lambo ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar Lambo ne yapmaya çalışıyor? Yok oldu. Daha abi araba pert oldu. Ya. Arkadaşlar sizin için bir söylüyorum. Bekleyin suya gireyim, hani suya girince ölüyor diyorlar ya. Aslında ölüyoruz evet. Çok derinlere inmeyeceğim. En fazla burası. Tamam. Tam da ölür müyüz lan? Hiç uğraşma. Oğlum bagajın içi su değil lan. Uhu. Hiç uğraşmam. Oğlum. Gördünüz mü? Oyunu bagaja soktum. Yazık denize gireceğim. Şu arabayı park edeyim.
Harika verdi. Bu durduk da araba pert olduğu için gözükmüyor. Tamamen bundan bahsediyorum. Bu araba pert olduğu için şu an arabayı alacağız. Abi. Abi. Bekleyin, radyo açın. Oturmaya mı geldik lan? Araba sürerken başka ne yapıyor? Ne oldu? Arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Bilerek yaptım. Bugünlük bu kadar yeter. Hadi görüşürüz.